Merhaba arkadaşlar ve hocamız. Programımıza hoş geldiniz. Bugünün konusu ülkemizde deprem mühendisliği. Öncelikle arkadaşlar, Maraş merkezli depremden etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Müge hocam, izleyenlerimiz öncelikle sizi tanımak isteyecektir. Biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle herkese merhaba diyorum. Bu yayına katıldıkları için e, teşekkür ediyorum. Gerçekten popüler bir konu. Ee, özellikle e, yaşadığımız altı Şubat depremlerinden sonra ve burada bu konuyla ilgili konuşuyor olmak beni çok onur etti. Ee, ben Müge Akın, e, Abdullah Gül Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. E, lisans öğrenimimi Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği'nde tamamladım. Ee, yüksek lisansımı yine aynı üniversitede tamamlayarak ben e, Türkiye'nin de, e, sismik tehlike analizini çalıştım e, o dönemlerde. Özellikle doksan dokuz depremi sonrası e, depreme olan ilgim e, çok fazla yoğunlaştı. Ve sonrasında da ODTÜ'de e, yine e, jeoloji mühendisliği bölümünde e, sismik mikro bölgeleme üzerine, e, özellikle Kuzey Anadolu fay zonu üzerinde yer alan e, Tokat Erbaa'yı e, pilot bölge olarak seçerek orada e, yoğun çalışmalarda bulundum. Bu süreç zarfında e, bir sene kadar geoteknik deprem mühendisliğinde uzman olan e, Profesör Doktor Steven Kramer ile e, bir sene kadar e, tezimle ilgili olarak çalıştım. Fulbright burslusu olarak. E, sonrasında geri döndüm. E, geoteknik deprem mühendisliği e, kapsamında bazı özel konularda, özellikle sıvılaşma, zemin yanıt analizi, sismik tehlike analizleri veya bunun yanında heyelanlar, kayı düşmeleri gibi farklı alanlarda kendimi geliştirdim. Hala çalışmalarıma devam ediyorum. Halihazırda deprem sonrası barınmaya yönelik bir TÜBİTAK projesiyle uğraşıyorum. Ve yine doğal afetlerin ekonomik etkileri üzerine de bir çalışmam gerçekleşti. iki bin on beş yılından beri de AGÜ'deyim.
Teşekkürler hocam. Bugünün ödüllü sorusunu arkadaşlarımıza sorabilir misiniz?
Elbette. Ben Mühendislik Jeolojisi Derneği tarafından verilen bir ödül aldım. Bu ödülün adı nedir? Bunu cevaplarsanız çok sevinirim. Ödülümüz bir şapka olacaktır. Teşekkür ederiz.
Hocam ipucumuz da inşaat bölümünün web sayfasında E, en üstte haberler kısmında bu cevabı bulabilir arkadaşlarımız. Yorumları bekliyoruz. E, ödülü e, kazanmak için ilk doğru cevap veren arkadaşımız e, iletişim bilgilerini bize gönderecek. Eğer Kayseri'deyse gelip kendisi alabiliyor. Eğer başka bir şehirdeyse de biz postayla gönderiyoruz. Arkadaşlar cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, hocam size öncelikle e, bir soru sormam gerekiyor. E, temel bir soru sorarak başlamak istiyorum aslında size. Deprem nedir ve nasıl oluşur?
Ee, özellikle e, bunu herkes çok e, dikkatli bir şekilde öğrendi son dönemlerde. Çeşitli tektonik veya işte volkanik aktivitelerle e, veya insanların e, sağladığı bir takım patlatma ve benzeri etkilerle aslında oluşan e, yer kabuğundaki bir kırılma özellikle ve ortaya çıkan enerjinin bir sismik dalga silsilesi şeklinde yayılmasıyla ve bizim bunları e, hissederek yaşadığımız olaylara genel haliyle deprem adını vermekteyiz. Yeryüzünü kuvvetle sarsma olayı aslında. E, depremler oluştuktan sonra e, veya oluşurken e, nasıl bir mekanizma çalışıyor veya neler dikkate alınıyor? Belki bunun üzerine biraz konuşmak gerekiyor. Burada dünya, dünyanın oluşumuna biraz bakacak olursak hepimizin öğrendiği, bildiği şekilde iç çekirdek, dış çekirdek, manto ve üzerinde yer kabuğundan ibaret. Bu yer kabuğu aslında parçalı. Yani bildiğiniz puzzle gibi birbirine kenetli ve birbiriyle hareket halinde sürekli aktif bir ortam. Bu aktivasyonu sağlayan hemen altındaki bu magma, bizim farklı konveksiyon akımları dediğimiz şekliyle aslında karşımıza çıkıyor. Ve bu levhalar, plakalar hareket ettikçe aslında bir nevi depremler oluşuyor.
Hocam e, deprem oluştuktan sonra acaba bu depremin e, hem insanlar üzerine hem çevre üzerine acaba ne tür etkileri vardır?
Ee, şöyle, e, bunu e, çeşitli sistemlerle açıklamak mümkün. Ee, biz bunu Maraş depremleri sonrası oldukça yoğun bir şekilde yaşadık. Ee, yüzeyde, yani işte eğer her deprem sonrasında biraz şundan bahsetmek gerekebilir. Bu yüzey kırıkları, işte faylar nedir veya nasıl oluşur? Ee, yer kabuğunda veya derinde yer alan e, bir depremle aslında veya bir hareketle, mesela buradaki bloklara dikkate alacak olursak, bloklar kendi içinde farklı mekanizmalarla biri yukarı gidebilir, biri aşağı gidebilir veya biri yanal bir e, ötelenmeyle hareket edebilir. Maraş depreminde biz bunun yanal olarak ötelendiğini gördük. Bu bir farklı fay mekanizması olarak karşımıza çıkıyor. Bu çıktıktan sonra bizim gerek yapılara olan hasar noktasında, gerek yaşadığımız alanlara veya deprem sonrası barınmaya yönelik olarak farklı alanlarda e, Çok fazla etkisi oldu. Tabii doğaya da etkisi oldu. Bunlar neler? Ee, örneğin yüzey kırığının tarlalardaki görüntüsü veya tarlaların kullanılamaz hale gelmesi veya aynı şekilde Hatay'da e, zeytin tarlaları, zeytin ağaçları özellikle karıştırıldı, yüzey kırığı olarak nitelendirildi ama bir heyelan hareketiyle e, hareket etmesi nedeniyle çevreye yüksek oranda zarar verdi. Yine tarlalara aynı şekilde kaya düşmeleri meydana geldi, e, tarlalara zarar verdi. Bunun yanında e, belki duymuşsunuzdur, farklı e, alanlarda, farklı şekillerde e, limanlarda yangın çıktı ve konteynerler devrildi ve bunun sonucunda yine maddi hasarlar meydana geldi. Yine geçmiş depremlerde veya bu benzer depremlerde petrol sızıntıları oldu. Bunlar denizlere e, karıştı. Hem çevreye etkisi anlamında hem çevresel etki anlamında depremlerin çok çok farklı boyutlarda etkileri söz konusu. Mesela bunlardan biri sıvılaşma. Hep duyduk bunu, bu kelimeyi. E, sıvılaşmaya en tipik olarak mesela hemen yukarıda yer alan fotoğrafta Gölbaşı Adıyaman'da tipik bir bina e, da gözlemledik. Aslında bina çok sağlam ama temeli ve yapısı itibariyle ve oradaki zemin koşulları nedeniyle sıvılaşma gözlendi. Ve buna bağlı olarak yapısal hasarlar da ortaya çıktı. Genel haliyle umarım e, özetleyebildim.
Evet hocam, çok teşekkürler. Şu an canlı yayındayız ve arkadaşlarımızdan bir soru geldi. Ee, Saadettin Kaya adlı kullanıcı sormuş. Hocam, deprem için HAARP diye bir teknolojiden bahsediliyor. Sizin yorumunuz nedir?
Öncelikle soru için teşekkür ederim. Bu çok sorulan bir soru. Ee, şöyle düşünün, e, biz depremleri bir büyüklük ve şiddet olarak aslında nitelendiriyoruz. Türkçemizde o biraz karışıyor. Önce onu belirtmem gerekiyor. Ee, yedi nokta dört şiddetinde deniyor. Bu kesinlikle kullanılmaması gereken bir terim. Ee, yedi nokta dört büyüklüğünde bir aletsel büyüklük. Ee, ve buna karşılık gelen bizim hissettiğimiz bir şiddet skalası var. bir ile on iki e, arasında değişen. Şimdi e, soruya yönelecek olursak bu denli bir büyük depremi, örneğin doksan beş Kobe depreminden örnek verebilirim. Hiroşima'ya atılan bombayı herkes biliyordur. Bu bombanın eşdeğeri büyüklüğü de bir deprem büyüklüğü olarak düşünün Kobe depremini. Şimdi Maraş depremi için de o kadar yüksek miktarda bir e, bomba atılmış olması veya işte bir nükleer e, anlamında etkisi olması gerekirdi ki böyle bir şey tetiklensin. Bunu yapacak bir teknoloji veya bir sistem mevcut değil.
Hocam teşekkür ediyoruz. Umarım arkadaşımız için de yararlı bilgiler olmuştur. Sıradaki sorumuz ise depremin çevreye zararlı etkileri nelerdir? Kısaca bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii az önce de belirttim. Depremin aslında ikincil etkileri var. İşte bunlardan biri yüzey kırıkları dedik, sıvılaşma dedik.
E, tsunami mesela e, çok karşımıza çıkıyor. Büyük dalga olarak e, nitelendiriliyor. iki bin on bir Tohoku depreminden sonra dokuz nokta bir büyüklüğünde bir deprem yaklaşık altı saniye so- sürdü ve sonrasında oluşan dev dalgalarla aslında birçok alan yerle bir oldu. Yine nükleer reaktörlere bunun etkisi çok fazla oldu. Yani bunları düşünecek olursak e, ikincil etkiler de aslında çok önemli. Yine heyelanlar. Heyelanla birlikte e, deprem sonrası, özellikle Maraş depremi sonrası bunu biz çok gözlemliyoruz. Bir nehir kapanarak bir göl oluşturuyor. Bir e, tektonik göl veya işte deprem sonrası oluşan. Bu tür yapıları çok gözlemledik. Kaya düşmeleri yine aynı şekilde farklı ikincil çevreye etkilerdi. Tabii az önce sözünü ettiğim e, sızıntılar veya işte yapısal kaynaklı hasarlardan kaynaklanan çevresel etkiler de oldukça önemli ve fazla.
Hocam e, hem birçok insanın aklında böyle bir soru olduğunu düşünüyorumdur. E, Maraş depremi gerçekten e, Türkiye için e, bizim zararını gördüğümüz, gerçekten depremin zararının ne olduğunu fazlasıyla gördüğümüz bir olaydı bizim için tabii ki de. E, hocam herkesin aklında bir soru vardır. O soru benim aklımda da var aslında. E, depremler önceden kestirilebilir mi?
Ee, şöyle, e, bazı hocalarımız farklı yayınlarda, farklı alanlarda bunlarla ilgili farklı söylemlerde bulunuyorlar. Bunları dinlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ee, bunun dayanma nedeni veya e, bağlantılandırma nedeni şöyle. E, eğer siz bir e, potansiyel alanda, örneğin arkada deprem e, tehlike haritamız var Türkiye'nin. Ben buradan şunu diyebilirim ki Kuzey Anadolu fay zonu yaklaşık yılda iki santim hareket eden bir fay zonu, bin iki yüz kilometre uzunluğunda ve bu belli oranlarda, belli şekillerde kırılarak enerjisini sönümlüyor, atıyor. Şimdi gündeme İstanbul depremi geliyor veya Marmara depremi geliyor. İşte bu bir takım enerjinin atılamadığı alanlar veya kırıklar var. Bunlara biz sismik boşluk diyoruz. Bunlara istinaden ben diyebilirim ki e, burada deprem olma ihtimali yüksek. Çünkü burada bir enerji birikimi var veya yüzey kırığına rastlanılmamış. Yine aynı şekilde bir depremin tekrarlanma aralığı dediğimiz e, bir sistem işliyor. Örneğin e, bin dokuz yüzlerde veya bin sekiz yüzlerde İstanbul depremi ile ilgili e, hatta bir takım yayınlarımız var. Orada bakıyorsunuz geçen süre ve e, yıkıntılar aslında İstanbul'da veya Marmara depreminin buna hani müsait olduğunu, zamansal anlamında da onu işaret etmekte. Dolayısıyla önceden kestirim değil de sadece bir takım öngörülerimiz olabiliyor ama sadece ve sadece oraya yönelik çalışmalarla biz bunları önleyebiliriz veya işte sismik mikro bölgeleme gibi sistemlerle uygun olan, alan, alanlar veya olmayan alanları değerlendirip yerleşimi uygun hale getirebiliriz. Bunlar da önemli noktalar. Özellikle vurgulamak isterim.
Teşekkürler hocam. Şu an bahsettiğimiz konular hakkında tekrardan Saadettin Kaya adlı kullanıcıdan bir soru gelmiş. Kayseri için deprem riski nedir? Kayseri'de en fazla kaç şiddetinde deprem meydana gelir? Bunu biz de çok merak ediyoruz. Cevaplarsanız çok seviniriz.
Ee, özellikle depremler sonrası Kayseri'de de yaşananlar ve e, hissettiklerimiz neticesinde e, bir takım çalışmalar yapılıyor aslında. Geçmişte de yapıldı ve gelecekte de e, fazlasıyla yapılacaktır. Çünkü merak uyandırdı. Kayseri'ye e, öncelikle Maraş depreminin bu kadar yoğun etki olmasının nedeni gerçekten ciddi anlamda eğer bakacak olursak AFAD'ın hazırladığı e, görselde inanılmaz bir yüzey kırığı, yaklaşık dört yüz kilometrelik kadar bir uzunlukta e, bir enerji boşalımı söz konusu oldu. Bu da diğer kısımları etkileyerek Kayseri'de e, depremlerin bir e, silsile halinde görülmesini sağladı. Bunun yanında Kayseri ve civarında farklı faylar yer almasından ötürü ve bunların aktif olmasından ve geçmişe dayalı olarak bizim deprem büyüklüklerini dikkate aldığımızda örneğin altı nokta üç büyüklüğünde bir depremden söz edebiliriz Develi'de. Bunları da dikkate aldığımızda özellikle Kayseri için deprem riski ve e, bir takım çalışmaların olması gerektiği, yani sismik e, anlamda da e, bir takım belirsizlikler olduğunu belirtmek isterim. Halen çalışmalarımız sürüyor aslında bununla ilgili olarak. Bir de tabii e, yine şeyi vurgulamak istiyorum. Uygun olan alan, almayan alan. Çünkü burada zeminin de nasıl davrandığı çok önemli. E, hem yapı kalitesi hem de zeminin koşullarını iyi belirlediğinizde birbiriyle etkileşime giriyorlar aslında bu sismik dalgaların e, etkisiyle. O nedenle e, yine bir mikro bölgeleme kapsamında Kayseri'nin detaylı olarak çalışılması lazım. E, bu konuda bu görüşlerim bunlar.
Teşekkürler hocam. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşımız için de.
Umarım.
E, son soruyu sormak istiyorum. Ne tür önlemler alınabilir depremler için ve depremin etkileri nasıl azaltılabilir?
Ee, şöyle e, dokuz nokta bir büyüklüğünde e, iki bin on bir yılı Japonya Tohoku depreminden bahsettim. Yaklaşık altı dakika sürdü deprem. Ee, ve hani kayıp olarak ne kadar e, can kaybı, evet belli ölçüde yaşandı ama ciddi ölçüde e, büyük yıkımlara rastlanılmadı. Orada rastlanılan nükleer reaktörlerin aşırı ısınması veya tsunami şeklinde farklı ikincil etkilerdi. Dolayısıyla aslında bunları öngörmek ve bunlara tedbir almak mümkün. Bunlar nasıl olabilir? Örneğin inşaat mühendisliğinde e, farklı malzeme, farklı yapım teknikleri, Ee, yine aynı şekilde zemin koşullarının iyileştirilerek uygun olmayan zeminler için ilerletilmesi şeklinde ee, veya uygun olan alan, almayan alan, özellikle bunu vurguluyorum, mikro bölgeleme, yani yer seçimi. Ee, yine buna bağlı olarak e, yapacağınız yapının Uygun şekilde tasarımı gibi aslında unsurları dikkate alarak, e, örneğin e, makaslama dediğimiz e, bir sistemle e, belki duvar kırıklarını falan görmüşsünüz, böyle çapraz bir takım şeyler oluşuyor. Bunları önleyici bir takım e, destekleyici sistemler var. Veya yine sismik izolatörler şu anda hastanelerde özellikle kullanılmaya başlandı. E, onların çalışması, devreye girmesi biraz daha o sismik etkileri aslında azaltıcı e, ölçekte. Burada biz biraz daha bilinçli olup e, kendimizi bu konuda gerçekten eğitmemiz gerekiyor. E, nedir, nasıl oluşur ve sonrasında etkileri bize nasıl olacak? Örneğin yaşadığımız ortam, yaşadığımız binalar ne kadar sağlam veya ne kadar uygun, bunlar sorgulanmalı diye düşünüyorum. Zemin koşulları ve yapısal anlamda da.
E, hocam hem depremden önce hem de deprem anında aslında bizim daha bilinçli olup hani nerede ne yapacağımız, o an verdiğimiz tepkilerin de önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle deprem öncesi, deprem anı ve sonrasında inanın farklı farklı AFAD'ın da önerdiği e, bir takım kitapçıklar da var, uygulamalar da var. Bunları mesela derslerimde özellikle vurguluyorum, anlatıyorum. Yeni e, deprem yönetmeliği, bina deprem yönetmeliğimiz mevcut. Onlardan bahsediyorum. Burada önemli olan işte bunlara biraz daha hakim olmak. Yani deprem öncesi biz nelere hazırız veya acil bir durumda nasıl davranmamız gerekiyor? Genelde öğrencilerime soruyorum, deprem çantanız var mı? Veya bundan sonrasında Kayseri'de yaşayanları bile soruyorum. Pek olumlu yanıt alamıyorum. Yani hazırlıklı olmamız gerekiyor aslında.
Hocam aslında en son olan olaylardan sonra eminim ki şu an hazırlıklı, hazırlıklıdırlar.
Umuyorum.
Çünkü ben de Kayseri'de yaşıyorum. Yani deprem çantam duruyor bir köşede.
Çok iyi, çok iyi.
Yani ne, ne olur ne olmaz hiç belli değil yani.
Çünkü içine ne koyacağınız, deprem anında gördük, bir takım enkaz çalışmaları olabiliyor, enkazda kalabiliyorsunuz.
Evet.
Bu ilk yetmiş iki saat çok önemli. Sizin o e, çantanıza ulaşabiliyor olmanız gerekiyor. Oradaki ihtiyaçlarınızı kat, e, tamamlayabiliyor olmanız gerekiyor.
Hocam Özlem son soru dedi ama Saadettin arkadaşımızdan bir soru daha var.
Tabii ki.
Aslında çok benzer bir konu yani aynı şeyler e, üzerinden ilerliyoruz. Deprem olan, e, deprem olan yerlerde tekrar bu kadar büyük bir deprem olabilir mi?
Şimdi az önce de sözünü ettim. E, belli bir tekrarlanma aralığımız var. Belli bir yüzey kırığı oluştu, enerji boşalımı oldu. Evet, belli bir süre sonra bir yüzyıl veya işte bunun belli bir periyodu var. O tabii ki hesaplanıyor ve bu oluşturulan haritalar da mesela arkada gördüğünüz onun üzerine kurgulanıyor. Onu söylemek mümkün ama tabii ki yakın süreçte değil. Belli o deprem tekrarlanma aralığından sonra veya o süreçte böyle bir e, enerji boşalımı yine olacaktır.
Hocam bu soru da benden. <laughs> Aklıma bir şey takıldı. Hani e, belki Saadettin arkadaşımız bunu düşünerek sormuştur. Çünkü hani Maraş'ta olan iki depremde çok büyük. İki depremdi ve hani arasında çok az bir süre vardı. Yani bu pek bekleniliyor muydu?
E, açıkçası biz de deprem çalışan, yani bu alanda olan e, kişiler olarak kayıtlara da baktığımızda ve deprem sisine baktığımızda gerçekten bazı noktalarda e, biz bile cevap bulamıyoruz. E, gerçekten beklenilmeyen bir enerji birikimi ve e, boşalımıydı o noktada, e, sismik anlamda. E, o nedenle zaten on ilimiz etkilendi. Ben deprem bölgesinde bulundum. E, hemen bir üç dört gün sonrasında veya işte belli aralıklarla farklı yerlerini görme şansım da oldu. E, deprem sonrasındaki süreç de çok önemliydi ve hala önemli. E, o nedenle bunları çok önemsiyorum, e, ve, e, özellikle bilinç eğitim noktasında öncesi, anı ve sonrasında neler yapılması gerektiğiyle hep birlikte biri olarak, e, çözümler sunulabileceğine inanıyorum açıkçası.
Ee,
Arkadaşlar sorduğumuz soruya hala bir cevap gelmedi. İnternet sayfasından bunu bulabileceğinizi düşünüyoruz. Hala yayın kapanmamışken bir tekrar şansınızı deneyin isterseniz. Çünkü kolay bir soru, web sayfasına bakarak bulabilirler hocam.
Ödüllü soruyu bekliyoruz cevaplarını.
evet, e, cevabınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hocam, e, programımız bitmek üzere. Son birkaç daha bir şey söylemek ister misiniz?
Ben aslında bugün deprem özelinde biraz sizlere bilgi vermek istedim. Biraz aydınlatmak istedim. Bunlarla ilgili farklı çalışmalar, farklı noktalar var. Her zaman bu konuda bilgi ve destek olmak isterim merak eden arkadaşlara. İnşaat mühendisliği olarak da düşünecek olursak aslında şu anda bahsedemediğim farklı alanlarda, farklı şekillerde müthiş bir gelişme söz konusu. Bu malzeme özelliğinden tutun veya işte doğal afetlerin çözümlenmesine yönelik veya farklı aşamalarda teknolojinin de içine alınarak ilerlenmesi veya ilerleyeceği noktaları görmek mümkün. Dolayısıyla merak eden arkadaşları ve bu bölümü seçmek isteyen arkadaşları seve seve bilgilendirmek ve destek olmak için bizler varız. Bunu da belirtmek isterim. Öncelikle ilgileri için de teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam, biz teşekkür ederiz bugün bize eşlik ettiğiniz için. Ee, hocam bir soru daha var.
<laughs> Sorular bitmiyor.
Evet. Ee, Saadettin arkadaşımız, hocam deprem esnasında e, ortaya çıkan ışık hakkında bilgi verir misiniz demiş. Yani hepimizin aklımızda aslında, evet, bütün aklımızdaki soruları.
Hep benzer sorular. Ee, bu da çok bana sorulan bir soruydu. Ee, biliyorsunuz deprem etkisiyle ikincil olarak veya çevresel olarak etkilerle enerji hatları, nakil hatlarında bir takım yıkıntılar olabiliyor. Buradaki ani elektrikten kaynaklı bazen e, elektrik e, noktasında ışıklar çıkabiliyor. Yani öyle ekstrem e, bir durum olarak nitelendirmemek gerekiyor. E, bunlar çok e, bazı noktalarda e, biraz abartıldığını da düşünüyorum sosyal medyanın da. Hani biraz daha doğru bilgi ve kesin bilgiyle ilerlemekte fayda var.
Evet hocam, doğru bilgi önemli olduğunu ben de düşünüyorum. Yani sosyal medyada bazen Fa- farklı bilgiler olabiliyor. Tabii sizin gibi hocalarımız bizi e, doğru bilgiyle e, doğru bir şekilde aydınlatıyor hocam. Çok teşekkür ederiz.
Umarım faydalı olmuştur.
Bugün
Ben de çok teşekkür ediyorum bu arada ekibe de.
evet hocam, çok faydalıydı. Yani benim için en azından öyleydi. Çok faydalı hocam. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Bize eşlik ettiğiniz için. Ee, arkadaşlar e, sorumuzu yayından sonra da cevaplayabilirsiniz. Ee, bunun için bilgilendirmek istedim size. Bugünlük yayınımız bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bir sonraki yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Pazartesi günü saat on birde ekonomi yayınımıza herkesi bekleriz. İyi günler dilerim.